Ekip inanıyorum ki her geçen süre eksiklerini gidererek, artılarını da daha çoğaltarak e, bir sene iki sene sonra çok farklı e, pozisyonda olan oyunculardan kurulu bir Kocaelispor olarak meydana çıkacaktır. E, bütün oyuncularımı tekrar kutluyorum.
Hocam teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz bize.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bir kez daha sözü Melih Şen'de bırakalım.
Değerli izleyiciler, az önce Doğan'ı özel olarak çağırdı. Karşı taraftaki tribün ve Doğan arkadaşlarından ayrılıp bir kez daha seyircisiyle buluştu. Geçen sezon en başarılı isimlerden biriydi. İşte maçın ilginç anlarına dönüyoruz. Karşıyaka'da Emre Aktaş gole yaklaşan isimdi. Banahene hem kaçırdığı pozisyonlarla hem de düştüğü ofsaytlarla arkadaşlarını bir hayli kızdırdı bu karşılaşmada. Boş kaleye topu gönderemedi Ganalı futbolcu Ordu Spor'dan kiralık. İkinci yarıda da ona benzer pozisyonlar vardı. Kocaelispor özellikle duran toplarla etkili olmaya çalıştı. Zaman zaman uzaktan şutlarla şans denediler. Karşıyaka savunması ve Karşıyaka kalecisi Recep Öztürk'ün zorlandığı anlar ya da tedirgin olduğu anlardı bu dakikalar. Kocaelispor oyunu kendi yarı alanında kabul edip kontrataklarla gol arama düşüncesi içindeydi. kırk elli metrede bir blok halinde hem savunmada hem hücumda olmak istediler. Yine Karşıyaka'nın yakaladığı en net pozisyonlardan birini izledik. Ancak Karşıyaka'da Erdi Kasapoğlu bence orta alanda iyi iş yapan isimlerden biri, oyundan alındıktan sonra Karşıyaka iyice oyundan düştü. İşler Kocaelispor lehine döndü. Röportajımız var. Devam edelim maçı hatırlamaya, maçın önemli anlarını anımsamaya. Banahene yine kalenin boş olduğu anlardan biri. Adeta etten bir duvar ören Kocaelispor savunması vardı. Maçın yetmişinci dakikasına kadar pozisyonu çok fazla olan bir maç izlemedik ama son yirmi dakika hani para verip gelip izlesek herhalde helal ederdik verdiğimiz parayı. Bu Birkan'ın ters vuruşu yine Banahene. Burada acaba Onur Türk'e bıraksa daha mı iyi ederdi Karşıyakalılar? Bunu tartıştılar kendi aralarında. Gerçekten tecrübesiz genç bir ekip, ekip Kocaelispor. Ama bugün Karşıyaka karşısında seyircisinin de desteğiyle takım halinde kolektif futbolun gereklerini yerine getirmeye çalıştılar. Zaman zaman büyük hatalar yapsalar da sekseninci dakikada Doğan'ın golü skorboardu değiştiren gol oldu. Ve şu anda İzmit İsmet Paşa Stadı'nda seyirciler de stadı terk ettiler. Çevik Kuvvet de terk ediyor. Bir maç daha böylece Lig T V ekranlarında sona ermiş oluyor. Alper, söz tekrar sende.
Teşekkür ediyorum. Yanımda şu anda Karşıyaka Teknik Direktörü Cihat Hoca var. Hocam geçmiş olsun diyelim öncelikle.
Sağ olun, teşekkür ederim.
doksan dakikanın değerlendirmesini alalım sizden.
Ya genç bir takıma karşı oynadık. Yani sıkıntısı var. Süper gençten beri e, gelen bir ekip. Benim eski camiam zaten. Yani zor zamanda bir araya gelen bir takım ama çocuklar işte futbolda şey yok. Yani lig arası çok fazla ayrımlar. Siz aynı kalite, aynı özveri, aynı mücadeleyi ortaya koyduğunuz zaman o zaman sizin farkınız ortaya çıkabiliyor. Onlar çok fazla bir şey yapmadı. İyi niyetle mücadele etmeye çalıştılar. Biz girdiğimiz gol pozisyonlarını değerlendiremeyince de yediğimiz çok kötü bir golle turu burada bıraktık. Tabii bunun üzüntüsü içerisindeyim. Takım adına bunu beklemiyorduk. Yani biz e, bu maçı daha güzel bir şekilde bitireceğimizi tahmin ediyorduk. Bazen planlar tutmuyor. Yani e, futbolcu arkadaşlarım da elinden geleni muhakkak yaptı. Onlara da bir şeyler söylemek istemiyorum. Sadece Kocaelispor'u tebrik ediyorum. Bu genç çocuklar helal olsun. İyi mücadele ettiler. Zor durumda belki de Allah onlara bu galibiyeti nasip etti. Çünkü son saniyelerde bir iki tane çok net pozisyonumuz vardı. Olmadı. Tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz hocam. Biz de başarılar dilerim.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.